Kurban işini işte oraya geliyoruz gene.
Evet.
Bu ülkede İslam dininin ve Kur'an dininin hayvan kesmek diye bir ibadeti yoktur.
Bunu tekrarlayın ne olursunuz.
Kur'an dininin hayvan kesmek diye bir ibadeti yoktur.
Çünkü Kur'an Allah'a yaklaşmaktır. Değil mi kurban?
Şimdi karıştırma ki kalsın hafızalarında.
Evet. Kalsın, tamam.
Ve bunu söyleyen ilk ben değilim. Bunu peygamberin en büyük sahabileri söyledi ve uyguladılar. Mesela İbn Abbas, sahabinin hocası, müfessirlerin babası. Yıllarca kurban kesmemiştir. Yani bu hayvan kesmemiştir. Niye yapmıyorsun bunu diyorlar. Ya bu diyor hacca gelen misafirlere ikram için, sofra kurmak için geliştirilmiş bir adettir. Bunun dinle ne ilgisi var? Bu bir adettir diyor. Sünnet tabirini adettir. Siz bunu dinin bir parçası yaptınız.
Nasıl bayram oldu peki?
Buna karşı çıkmam lazım diyor. Onun için ben kesmiyorum. Daha onlarca sahabi aynı şeyi yapıyor. Peygamber hayatında kaç defa kurban kesti?
Kaç defa?
Niçin kesti? Kaç defasından önemli olan budur. Misafire et ikramıdır.
İkram.
O da hac mevsimi oraya gelen misafirlere. Zaten bu konuyu veren ayetler Hac suresinde geçer. Şimdi siz bunu aldınız, İslam'ın rükünlerinden biri yaptınız. Bereket, İslam'ın şartları diye uydurdukları o beş şeyin içine koymadılar. İslam'ın şartlarının içinde okumak yok. Kur'an'ın ilk ibadeti, ilk emri okumaktır.
Okumak.
İslam'ın şartları içinde namaz var da nereden çıkardın da koydun onu oraya? Eğer bunu Kur'an'a uygun yapacaksan ilk sıraya okumayı koyacaksın. Hangi pis parmak müdahale etti de bunu
İslam'ın beş şartı yok et.
okumayı ilk şartı çıkardı oradan. İslam'ın şartı beştir, bunlar hepsi hezeyan. İslam'ın şartı bütün Kur'an'dır. Ve Kur'an'ın ilk emri ve temel ibadeti okumaktır. Bakın, temel ibadeti okumak yapan ülkelere, medeni dünyaya, temel ibadeti namaz yapan ülkelere, Orta Doğu'ya bakın.
Siz yanlış anlamadım değil mi? İslam'ın beş şartı hepsi hezeyandır dediniz.
İslam'ın beş şartı deyip 604 sayfalık Kur'an'ın öbür emirleri ne olacak?
Çok güzel.
Paylaşım emri ne olacak?
Çok güzel.
Namazın 20 katı yer alıyor Kur'an'da. Zulümle karşı çıkma emri ne olacak? Namazın 50 katı, 60 katı yer alıyor Kur'an'da. He? O ne olacak?
Yalan söyleme. Yalan söyleyenler Allah'ın lanetlediği insanlardır. O ne olacak? He? Riyakarlar müşriktir ve kurtuluşları yoktur. O ne olacak? Daha son bitmez. Bunların hiçbiri yok. Muaviye'nin buyurduğuna göre bir İslam manifestosu düzenlemişler. Savun, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet. Küllisi bedava.
Küllisi hezeyan. Bu sizin ifadeniz.
Hayır, küllisi hezeyan değil. Onların yeri var ama bu liste hezeyan.
Bu liste hezeyan.
Karıştırmayın. Bak doğru öğrenin öğreneceğiniz.
Ben özellikle soruyorum ki size doğrusuna ulaşalım.
Şimdi bunlar hezeyan dersen ben de karşı çıkarım.
Tamam.
Bunlar değil, bunları böyle düzenleyip İslam'ın bunların dışında şartı yok manasına getiren zihniyetin hezeyanına dikkat çekin.
Tamam. Tamam.
Yoksa Kur'an'da namaz emri de var, oruç da var, hac da var, zekat da var. Ama konacakları, peki Kur'an'da paylaşım emri de var. Çalış emri de var. Ve bunlardan 50 kat daha fazla her biri. Yalan söyleme emri de var. Oku emri var. Nerede onlar?